Kırşehir Milli Eğitim Müdürü Yusuf Yasin Gülşen'den ziyaret. Kırşehir İl Milli Eğitim Müdürü Yusuf Yasin Gülşen AHİ Televizyonu Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Eraslan'ı ziyaret etti. Yusuf Yasin Gülşen ziyarette, Kırşehir eğitimde başarılı iller arasında örnek gösterilecek bir il. İlimiz öğretmen sayısında yeterli bir ve hiçbir okulumuzda öğretmen eksiğimiz yok. Geleceğimiz olan öğrencilere daha iyi bir eğitim verebilmek için öğretmenlerimiz üzerlerine düşen görevleri yapıyorlar. Ayrıca ilimizde öğrencilerimize yönelik yüzme bilmeyen kalmasın projesiyle kapalı yüzme havuzunda gerçekleşiyor. Bu anlamda kapalı yüzme havuzumuzda yüzme bilmeyen kalmasın projesi kapsamında daha çok çocuğumuza yüzme branşında hizmet vermek istiyoruz. Yine bunun yanı sıra yüzme dersinden çıkan öğrencilerimiz, saz, gitar, piyano, müzik ve robotik kodlama atölyelerinde kurslar görmeye devam ediyor dedi. AHİ Televizyonu Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Eraslan, Kırşehir İl Milli Eğitim Müdürü Yusuf Yasin Gülşen'e ziyaretlerinden dolayı teşekkür etti. Ziyaret karşılıklı bilgi alışverişiyle devam etti.